Müşterilerimizden geri dönüşlerimiz çok iyi. Hatta ben de bazen müşteri gibi web sitemize girip sipariş oluşturuyorum, hızımızı test ediyorum. Diyorum ki çok kolayız. Yani insanlar çok kolay alışveriş yapıyor. O yüzden Ticimax'tan çok memnunuz. Merhabalar, ben Bahar Aydeniz, Nişantaşı Butika'nın kurucusu ve yöneticisiyim. Nişantaşı Butika sektöre 2016 yılında başlayan bir aile şirketi. Bizim hikayemiz 20 metrekare bir mağazadan küçücük bir dükkana başladım. Mağazamızla birlikte online sayfamızı da açtık. Tabiri caizse ikisini de bebek gibi büyüttük yıllar içerisinde. İlk başlarda bir web sitemiz yoktu. Siparişlerimizi WhatsApp hatlarımızdan ve DM kutumuzdan yönetiyorduk. Artık sabahları işe geldiğimizde WhatsApp'larımıza binlerce mesajla açmaya ve müşterilerin isyanlarıyla karşılaşmaya başladık. Bu noktada da artık bizim bir web sitesine ihtiyacımız var dedik. Araştırmalarımız bizi hep Ticimax'a getirdi ve hiç kötü tecrübe yaşamadan direkt Ticimax'a başladık. Ticimax'ın bütün modüllerini kullanıyorum diyebilirim. Yani çok fazla sevdiğim şey var aslında. Mesela video modülü. Benim en sevdiğim, çünkü ben ürünlerimi videoda tanıtıp sunuyorum müşterilerime. Aynı videoyu web sitemize yüklemek benim için müthiş güzel. Müşterimiz de çok fazla seviyor. Elasticsearch'ü çok fazla seviyoruz. Entegrasyonlar işimizi inanılmaz kolaylaştırıyor. Kargo entegrasyonu, e-fatura, tek tuşla yüzlerce fatura kesiyoruz. Yani işimizi kolay ve keyifli kılan yanlar bunlar aslında. Onun dışında kolay iade modülü. Müşterilerimiz bayılıyor. Bizimle hiç muhatap olmadan 7/24 iadelerini çok kolay bir şekilde web sitemizden yapabiliyorlar. Bu hem güven veren hem de konfor sağlayan bir durum. Yani Ticimax'ın bütün modülleri bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Biz 20 metrekare küçücük bir ilçeden çıkan bir marka olarak ülkede bugün binlerce eve giriyoruz ve bunda Ticimax'ın katkısı çok büyük. Biz bunu birlikte yaptık, bu bizim birlikte büyük başarımız. Biz e-ticarette Ticimax'la bütün işleyişimizi değiştirdik. Biliyoruz ki e-ticarette Ticimax'la değişir bütün işler.